Ha. Arkadaşlar, 3. bölümünü çekmiştim ben. 2 gün bekledim yorum gelsin. Hiç yorum gelmedi. O yüzden ben şimdi burada kendim bir tane alacağım. Bir tane şey alacağım ve onunla videoya devam edeceğim yani. Ne aldığımı size göstermeyeceğim. Sürpriz olacak. Şimdi ben videoyu donduruyorum ve ne alacağım bakın. Neler alabilirim ilk önce siz de görün, ne aldığımı tahmin edin. Bakın 1704 liram var. Hesaplamanız gerekiyor. Hadi yapalım hadi. Arkadaşlar ne aldığıma bakın. <laughs> Çok heyecanlıyım. Ama ben onun üstündekini alacaktım. Altındakine geldi. Her neyse o da iyi. Görürsünüz ne aldığımı zaten siz.
Sorun değil. Anlaştık.
Ya şu an görüyorsunuzdur bence.
Hemen geliyorum.
Bakın gördünüz. Ben zaten yetişemiyorum. Niye bunu aldım? Aha, ya unutuyorum ya yardım. Aha yanacak.
Ben yiyebilirim.
Bakın ben bunu annemin telefonunda da oynamıştım. Bu dönerler yanıyor aşkım. Bakın daha fazla para veriyorlar aşkım. F. Unutmasam şaşarım ha ben yalnız. Öf. O kadar para vermişler, bir de sen alacaksın. Yok canım.
Tabii ki. Ne istersen. Sorun değil.
Ya keşke bunu almasaydım. Bakın ben kola makinesini alacaktım. Her neyse ben kola makinesini alacaktım. Ama elim buna çarptı. Ay pişmiş döner daha iyi oluyor yalnız. Böyle ekmeği pişmiş. Uf. Ne kadar çok seviyorsunuz. Arkadaşlar ayrıca döner seviyorsanız kanalıma, arkadaşlar ayrıca döner seviyorsanız kanalıma abone olup like atın.
Emrinizdeyim.
Ay canım döner çekti ya. Zorunda mı döner çekmek ya? Of. Arkadaşlar bu oyunu oynarken kesinlikle en azından bir kişinin canı döner çekiyordur değil mi? Ya ben tek kalmayayım yani. <laughs> Ama bence çekiyordur yani. Böyle canınız istiyordur. Herkesin canı ister yani bu. Yani böyle güzel bir oyun oynarken. Bu oyunun şeyi çok güzel. Yani kendisi müthiş bir oyun. Size de öneriyorum yani. <laughs> Telefonla oynanıyor ama öneriyorum yine de. Bir, iki, hadi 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 hadi. Üç. Yes be. Bu buna, bu buna, bu buna.
Sorun değil.
Ama çok az saniyem kalmış. Ya keşke bu ızgarayı almasaydım işte bak. Bak çok az süren kalıyor ama bak. Bak bitti. Bitti, veremiyorsun. Hiç sevmiyorum bu olayı. Of. Ne alsam, ne alsam, ne alsam.
Nerede olursa.
Evet arkadaşlar, ben bugün de şu kola makinesini alacaktım. Ama elim çarptığı için alamadım. Şimdi bir şey alacağım. Onu da yarın deneyeceğim. O yüzden dur.
Gözünüzü dört açın. Hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin.
Tamam ver.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Döverek mi hazırlatalım? Çünkü başka bir şekilde hatırlamıyor. Hiç komik bir şaka değildi, onu ben de biliyorum.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşteri ilk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bilgi verecek.
Ne? Ah yanağım acıdı, yanağıma vurdum. Neyse.
Ya ben seçemiyorum. En ucuz şeyi alacağım.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı.
Ama bence bu gereksiz, o yüzden bunu alacağım.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız
Alıyorum, alıyorum. Aldım. Bunu da yarın deneyeceğiz. Dur, bu neymiş?
Yeni kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
Uy, uy. Her şey pahalanıyor ya. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aldığım kola makinesini yarınkinde deneyeceğim.